Sıcak anını yaşıyoruz. 56 derece. Termometreler 56 dereceyi gösteriyor. Türkiye'nin en sıcak ili Osmaniye. İşte 56 derece. Osmaniye'deyiz. Osmaniye merkezdeyiz. Saatlerimiz 16.55. Osmaniye merkezde Türkiye'nin en sıcak anını yaşıyoruz. 56 derece. Termometreler 56 dereceyi gösteriyor. Türkiye'nin en sıcak ili Osmaniye. İşte 56 derece.
Sabah 10 gibi çocuk şenliği için Zorkun Yaylası'na çıktım. Öğleden sonra saat 4-5 civarı şehir merkezine doğru tekrar yola çıktım. Motorla geldiğim için çok şiddetli bir rüzgar yüzüme doğru gelmeye başladığını hissettim. İndikçe şehir merkezine inmesem mi acaba diye bir pişmanlık hissiyatı oldu. Hatta motorumda bir arıza bile oldu sıcaklıktan dolayı. Daha Ağustos'un başındayız zaten, birkaç gündür Osmaniye'de bir sıcak hava vardı. Yani bugün rekor derecede bir sıcak var. Yani çok şiddetli bir derecede. Yani klimalar bile şu anda fayda etmeyeceğini düşünüyorum. Yani Ağustos bitene kadar ne yapacağız bilmiyoruz bu sıcaktan.